Merhaba, ben 9077 The Crown takımından Şengül. Takım kurulduğu ilk yıldan beri takımdayım ve PR işleriyle uğraşıyorum. FIRST, farklı ilgi alanlarına sahip herkese birçok fırsat sunuyor aslında. Ve bu serüven sadece robot yapmaktan ibaret değil. Tam aksine iletişimin, organizasyonun, takım ruhunun bir araya geldiği kocaman bir bütün. Ve FIRST'ün en güzel yanlarından birisi de bence aslında bu kadar farklı ilgi alanlarını bir araya toplayabilmesi ve herkese çalışabileceği bir alan sunabilmesi. FIRST, belirli alanların veya rollerin cinsiyetle bağdaştırılmasının ne kadar yersiz olduğunun bir kanıtı. Aslında STEM alanlarında başarı kişinin kararlılığına ve ilgi alanına bağlı. FIRST benim için unutulmaz bir gelişim yolculuğu da oldu aslında bu bakımdan. Bu serüvende edindiğim deneyimler hayatımda eşsiz bir yer tutuyor. FIRST gibi programların kızların STEM dünyasına adım atmasında çok büyük bir rol oynadığını düşünüyorum. Çünkü hepimizin bu dünyada söyleyecek sözü ve katacak bir değeri var. I'm Şengül and this is how I first like a girl.